Değerli Ege Spor Life takipçilerimiz, Bölgesel Amatör Lig'e çıkan iki İzmir takımının teknik adamı, Asarlık Gençlik Spor Kulübü Teknik Direktörü Sayın ERHAN KONACAKLI ve Bayındır Spor Teknik Adamı Sayın YÜKSEL BABAYİĞİT. İkinizi de ayrıca tebrik ediyorum, ikinizi de kutluyorum.
Teşekkürler.
Malum biliyorsunuz 2022-2023 sezonu oldukça çetin bir lig olarak geçti.
Evet.
Gruplarında başarılı olan ve playoff'lara çıkan iki takımımızın başarılı teknik adamları. Malum Yüksel hocamız geçen sezon takımda forma giyen bir oyuncuyken bu sezon ilk kez teknik adamlık yaptı ve yaptığı ilk senede takımını şampiyon yaptı. Erhan Hoca'ya gelmek konusunda da Erhan Hoca 4 senedir takımı şampiyon yapıyor ama bir türlü şeytanın bacağını kıramadı ve bu sene takımı Bal Ligi'ne çıkarttı. Sevgili hocam, duygularınızı kısa öz alabilir miyim? Önce ikinizi tekrar tebrik ettim. Duygularınızı alayım hocam.
Ben mi başlayayım?
Evet, siz başlayın hocam.
Yılmaz Hocam, Yılmaz abi önce bir düzelteyim bir şeyi. Ben 4 senedir bala çıkmak için uğraşmıyorum. İkinci amatörden beri şampiyonuz.
4 sene şampiyonluk yaşadınız. Geçen sene çıkamadınız. Bu sene evet.
Ha, geçen sene çıkamadık aynen. Hatalarımızdan ders aldık bu sene.
Evet.
İyi çalıştık. Düzgün karakterli futbolculardan oluşan bir kadro oluşturduk. Takım bütünlüğünü koruduk. Baştan beri 18'de 18 çıkmıştık zaten hedefimize.
Evet.
18'de 17 kapattık ligi.
Evet.
Playoff'ta da rakiplerimiz de güçlüydü. Biz de güçlüydük. Yani playoff rekabet usulü giden bir lig. O yüzden zorlu geçti. Sonunda da bayrağı biz geçtik. Birinci bitirerek tüm topçu grubuma, yönetimime, başkanıma, sponsorlarımıza, halkımıza armağan ettik. Yani sevinçliyiz, heyecanlıyız. Hani söylenecek çok şey var ama bir türlü o kelimeler çıkmıyor.
Kutluyorum sizi hocam. Genç adamlarımız, genç teknik adamların başarısı bizleri de mutlu ediyor.
<laughs> Çünkü çok çalıştık, gerçekten çok çalıştık. Aynen öyle.
Yarına umut ışığıyla bizler de bakıyoruz. Sizi gerçekten yürekten tebrik ediyorum.
Aynen.
Demin ki kullandığım kelime 4 senedir şampiyonluk yaşayan ama geçen sene ondan bahsettim zaten.
Heh, tamam. Tamam.
Ama 4 senede de şampiyonluk yaşıyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Onu özellikle vurguladım.
Aynen öyle.
Sayın Yüksel Hocam. Evet, sizin de duygularınızı alalım.
Öncelikle hocamı tebrik ederim.
Evet.
Asarlık Spor'u. Bala çıktılar onlar da bizim gibi. Biz de dediğiniz gibi tarihte bir yani 82 yıldır bu Bayındır Spor var. Bu bize nasip oldu. İlk senem hocalık oldu.
Evet.
Hocalıkta şampiyonluk nasip oldu. Bal nasip oldu. Yani güzel şeyler oldu. Çok mutluyuz. Bayındır gibi ilçemize balı getirmek, topçuların istekleri, arzuları bizi buralara getirdi.
Evet.
Sık çalıştık, iyi çalıştık. Bir de topçuların karakteri çok önemli.
Evet.
Biz iyi oyunculardan, iyi karakterli oyunculardan takım oluşturduk, oluşturması sonuç kendiliğinden geldi zaten.
Tebrik ediyorum hocam.
Bu vesileyle gene Bayındır halkına hayırlı olsun. Size teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Ben teşekkür ederim hocam. Bu iki güzel başarılı teknik adama ciddi anlamda Bal Ligi'ne başarılar diliyorum. Yolları açık olsun. İki tane büyük camia, iki tane ilçemizin takımı. Ege Spor Life ailesi olarak bizler de sizleri yürekten kutluyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Var hocam.
Sizin adınıza da siz de çok yoğun çalıştınız.
Çok teşekkür ederim hocam.
Her maçlarda vardınız.
Allah razı olsun.
Sizin desteğiniz mutlaka daha çok olmalı. Daha çok destek görmeli. Siz olmasanız biz olmayız. Siz varsanız biz varız.
Çok teşekkür ederim. Birlikteyiz. Biz birlikte güçlüyüz hocam.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim emekleriniz için ayrıca.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Biz de dediğimiz gibi işte balda artık hedefler.
Bugün de İzmir şampiyonu finali maçı
Ya bugün çok
Aynen.
oynayacaksınız.
güzel hocamla
Evet, bugün
Maşallah.
mükemmel bir maç olacak.
aslında stressiz, gerginsiz,
Tabii tabii.
Rahat bir maç olacak ya.
İkimiz de rahatız.
keyifli iki tane şampiyon takımın hocası bir araya gelmiş.
<laughs> İkimiz de rahatız. Aynen öyle. Aynen öyle.
İzmir
Seyircilerin güzel
Yani eğlence
şampiyonluğu.
izleyebileceği maç.
olsun. Seyirciler mutlu olsun.
Evet.
İyi bir futbol yansıtalım.
Evet.
Onu istiyoruz.
Aynen öyle.
Başka bir şey yok.
Tekrar sizi yürekten kutluyorum.
Çok teşekkürler. Çok
Teşekkür ederiz.
Camialarınıza hayırlı olsun.
Sağ olun abi.
Bizler de Ege Spor Life ailesi olarak tekrar bu iki teknik adamımıza başarılar diliyoruz. Yolları açık olsun.
sağ ol, sağ ol. Çok
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ ol. Saygılar. Sağ ol.